Merhaba arkadaşlar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün size pırasalı pide yapacağım. dört adet pırasam var, doğradım küçük küçük. Bir demet maydanozum var, doğradım. Bir paket kabartma tozum var. dört tane cin biberim var. Bir bardak unum var. dört bardak mısır unum var. Yarım çay bardağı yağım var. Unumu ilave ediyorum. Klasik su bardağıyla, bu bardakla dört bardak mısır unum var. Bunları güzelce karıştırıyoruz. iki tatlı kaşığı tuz koyuyorum. Bir yemek kaşığı şekerim var. Bir paket kabartma tozum var. Bunları güzelce karıştırıyoruz. Çok sıcak suyla yoğuruyoruz. Buraya sekiz bardak su koydum arkadaşlar. Kaç bardak gittiğini söyleyeceğim size. Suyumuz kaynar olacak. Yağımı dökmeyi unuttum arkadaşlar. Yağımı da ilave ediyorum.
Bunu güzelce beş dakika falan böyle yoğuruyoruz. Anneciğim oradan
Başlattım. Neyse keserim ben orayı.
beş dakika yoğurdum arkadaşlar. Bu şimdi burada dinlenirken içimizi hazırlayacağız. dört tane pırasamız var. Ve iki tatlı kaşığı tuz atıyorum. Güzelce bunu ovuyorum. Acısının çıkması için. Acı suyu çıkacak arkadaşlar bu şekil. Pırasanın suyunu sıktım. Maydanozları ilave ediyorum. Bir tatlı kaşığı toz biber ilave ediyorum. Bu acı olacak arkadaşlar. Bir yemek kaşığı pul biber ilave ediyorum. dört tane cin biberim var. Bunları da böyle ofalıyorum.
Tuz isteğe bağlı. Tuzuna bakıp ilave edebilirsiniz. Şimdi bunları harcın içine ilave edeceğiz. Bu arada sekiz bardak sıcak sudan bir bardak arttı. yedi bardak gitti. Yeterli arkadaşlar. Şimdi tepsimize ilave ediyorum. Güzelce yayıyoruz arkadaşlar şu şekil.
İncecik olacak arkadaşlar. Pide gibi. Pide gibi yayıyoruz. Elimize azıcık yağ sürüp elimize de sürebiliriz. Şu şekil azıcık yağ versene annem bana. iki yüz derecede arkadaşlar kırk kırk beş dakika pişireceğiz. Yeterli. Şimdi fırına gidiyoruz. Pişirdim arkadaşlar. kırk kırk beş dakikada pişirdim. Deneyip memnun kalırsanız, kanalıma abone olursanız sevinirim. Hoşça kalın.